Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de 150 proje kapsamında başlattığımız 150 günde 150 proje kapsamında 150 yıllık bir iştirakimizin güzel bir törenini yapıyoruz.
Abi bunun hassasiyeti çokmuş ya. Hayır, beni telefona
150 yıllık tarihe sahip Büyükşehir Belediye'mizin en köklü kurumlarından bir tanesi İETT. İETT Temmuz ayı itibariyle bu değerli markasının yanı sıra toplamda 3324 otobüs, 3000 halk otobüsü, 5460 şoför ile 16 milyon İstanbulluya hizmet eden dev bir kurumumuz.
Nereden gidiyor kanka? Kendi kanalı. Abi takipçi bakayım.
Tabii İETT sadece araçlardan ve şoförlerinden oluşmuyor. İçerisinde çok kıymetli organizasyonları olan birçok çalışanımızın emek verdiği farklı alanları da var. Bu şehirde her gün milyonlarca insanımıza İETT ile beraber hizmet veriyoruz.
Abone olan var mı peki?
Onları bir yerden bir yere ulaştırıyoruz. Rakam vermek gerekirse günde 4 milyondan fazla İstanbullu sadece İETT araçlarımızla İstanbul içerisinde seyahat ediyor.
Bu YouTube'un reklamcısı
Metro hatlarımız, deniz hatlarımız ve Marmaray dahil şehrimizde toplam 7,5 milyon kişilik günlük ulaşım kapasitesine bakarsak demek ki %60'ını tek başına İETT kurumumuz sağlıyor bu günlük hareketliliğin oranı olarak baktığımızda. Bu rakam Avrupa'daki sadece rakam itibariyle Avrupa'daki birçok şehirden daha büyük bir kapasiteden bahsediyoruz. İETT'nin envanterinde otobüsler, halk otobüsleri ve metrobüsler var. Hepiniz biliyorsunuz.
Nerede ya?
Evet, bazı riskler alarak, eleştirilere göğüs gererek, halk otobüslerini de aynı renkte hizmet veren bir statüye kazandırarak, onlarla beraber aslında bir yol arkadaşlığımızı daha kurumsal bir hale getirerek, sistemli çalışmayı oraya da kazandırarak, yani o hatayı o kurum yaptı, bizi ilgilendirmez bahanesinin altına sığınmadan bir bütüncül hizmet kalitesini sağlamanın da kararını vermiştik.
Ben diğerine abone oldum ya. Abi hani canlıydı ya?
Hepiniz biliyorsunuz. İETT bugün özellikle mevzu edeceğimiz kısmıyla içerisindeki o kapasitenin 600'ü metrobüs envanterine ait.
Metrobüsler toplam kapasiteleriyle toplu taşımadaki sisteminde önemli bir yer teşkil ediyor. Zira metrobüsler şehrin neredeyse bir başından diğer başına vatandaşlarımızı taşıyor. Beylikdüzü'nden başlıyor, Söğütlü Çeşme'ye kadar 52 kilometrelik hatta 44 istasyonla İstanbul'umuza hizmet veriyor. Tek başına metrobüsümüz günde 900 bin yolcu taşıyor. Günlük yolcu sayısının neredeyse %10'dan daha fazlası metrobüse ait. Ancak diğer pek çok alanda olduğu gibi ne yazık ki bu alanda da yıllara sarih bir ihmal söz konusu. Bir kısım özensizlikler yapılmış. Hatta bir başka şey söylemek zorundayım. Sistem en baştan yanlışlıklarla ve eksikliklerle, özensizliklerle başlamış. Ne yazık ki içerisinde özensizliğin ötesinde araştırmalara, soruşturmalara ki bizim de soruşturmalarımızdan bir tanesidir, konu olmuş kötü işler yapılmış. Örneğin bizden önceki yönetim döneminde metrobüs başladığında Hollanda'dan araçlar almış. Hollanda'dan alınan bu araçlar ki her iki milletvekilimiz de bu konuda özellikle bu haksızlıklara dair sıkı mücadeleyi iyi başaran milletvekilimizdir. Onlara bakarak anlatıyorum. Yerli kaynağımız yokmuş gibi Hollanda'dan alındı. Sanki bu ülkede otomotiv sektörü yok ki özellikle otobüs alanında ne kadar başarılı olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Alındı. Daha da ötesi yabancı kaynaktan almaya karar verdiniz, eyvallah. Tanesi 1.250.000 euroya alındı. O otobüslerin tanesi 1.250.000 euroya alındı. Yani bugünün parasıyla otobüsün tanesi 23 milyon lira. Tam 23 milyon liraya metrobüs alacak bir yönetici bunun detayına nasıl bakmaz, bundan nasıl ilgilenmez? İnanın anlatılabilir değil, anlaşılabilir hiç değil. Bu ülkenin bu kadar zengin olmadığını, bu ülkenin en büyük belasının, sıkıntısının müsriflik olduğunu, israf olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bırakalım her şeyi bir yana, hani bunu anlatırken, konuşurken hani bizim toplumsal tarifimizde hiç mi Allah korkunuz yok, hiç mi vicdanınız sızlamıyor diye herkes bunu sorar.
Sevgili İstanbullular, tabii aynı zamanda daha kötüsü var. Konu burada bitmiyor. Pahalı alınmış bir araçtan bahsetmiyoruz. İstanbul'un kendine has özellikleri var. Bir topografyası var. Ve araçların burada kesintisiz, problemsiz seyahat etmesi lazım. Ama ne yazık ki az önce bahsettiğim o yüz milyonlarca liralık müsrifliğin yanı sıra daha şaşırtıcı olan bu otobüsler bizim topografyamıza uygun olmadığı için kullanılamadı ve depolarda çürür durumda. Bir de tabii o metrobüslerin trafiğe ters hareket durumu olunca da öyle bir mecburiyeti var. Ne yazık ki hani bunları bir komedi filmi için anlatsak, hani buraya akışı doğru olmayan bir otobüs alıyorsunuz, kapısı ona göre değil, o yola uygun değil ve hani çürüyor. Daha kötüsü o firma şu anda çalışmıyor. Yani o firma çalışmadığı gibi, yani bir komedi filmi yazsak, senaryo oluştursak baştan sona bunlar acaba bir komedi filmidir diye filmi çekilse ancak ona inanırız. Tabii plansızlık, programsızlık, milletimizin kaynaklarını çarçur etme, şuursuzca kaynaklarımızı harcama, israf etme anlayışıdır bu. Bunları anlamak mümkün değil. En azından bizim kavramlarımız buna uygun değil. Ve bunun karşısında mücadele eden bir anlayışa sahibiz. Bu tür uygulamaları gördükçe, şu anda ben bunları konuştukça dahi bu kurumun bir belediye başkanı olarak yüzüm kızarıyor. Yazıktır ve günahtır. Gerçekten utanç verici bir durumdur. Değerli dostlarımız, tabii sadece bununla bitmiyor. Şimdi bizim iş yapma zamanımız ve bugün 535 metrobüsümüz içerisinde ciddi bir bölümü 10 yıllık sefer süresi dolmuş, tabiri caizse artık hizmetini kaliteli veremeyen, istediği kapasitede çalışamayan ve sık sık arıza yapan bir envanteri söz konusu. Yani genel anlamda metrobüs filomuzun biraz bitkin, biraz yorgun olduğunun farkındayız. Tabii bu can damarı hattımızı kaderine terk edemezdik. İstanbullulara işte otobüs gelemedi, ertelenen seferleri üzerinden bahaneler oluşturacak bir yönetimde değiliz. Tabii biz metrobüs hattındaki otobüsleri yenilemek için özellikle büyük çaba gösterdik. Hemen yaptığımız araştırmalarla ne hikmettir ki genelde kolay ikna edemiyoruz. İkna ederek meclisten oy birliğiyle bir borçlanma limiti çıkartarak 300 yeni otobüsü İstanbul'umuza kazandırmak adına heyecanla yola çıktık. Neredeyse 2 yıl önce.
300 yeni metrobüs. Buradan oy birliğiyle aldığımız onayı bize tabii ki mutluluk verdi. Teşekkür ettik her siyasi gruba. Fakat oyunun ikinci perdesi meğerse Ankara'daymış. Ankara'da oynanıyormuş. Ve bizim o kredimiz Cumhurbaşkanlığından hala onay alamadı. Hala onay alamadı. Yani biz şu anda şu 160'ın yanına ki çoktan katılmış olurdu, 300 tane daha katmış olsaydık biz şu an eskimiş envanterini tümden yenilemiş olurduk. İstanbullular pırıl pırıl otobüslerinde, hasarsız, sıkıntısız otobüslerinde ne yazık ki bizden önceki dönem ihmal edildiğinden eskimiş otobüs filosunu yenilemiş olurdu. Ama ne yazık ki bizi engellediler ve bu kredimizi onaylamayıp oradan yürüyemedik. Çaresiz mi kaldık? Hayır. Bu sefer kendi öz imkanlarımızla 7 yıla bölünmüş taksitlerle pazarlığını yaparak hem de en iyi fiyatları aldığımıza emin olduğumuz bir çalışmayla 160 yeni aracı filomuza hep birlikte kattık. Arkada gördüğünüz iki marka bu ülkenin iki yerli markasıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Yani kıyaslamak gerekirse daha önce yurt dışından alınmış, çalışamayan, şu anda yedek parçasını bile bulamayacağınız araçların tanesi 23 milyona mal olmuşken, şimdi arkamızda gördüğünüz araçların her birisine 7,5 milyon ödüyoruz. Aynı zamanda bu araçlarımızın her biri yerli, pırıl pırıl araçlar, gayet performansı yüksek. Bu arada söyleyelim, bu araçlarımızın her birisini biz en az bir yıldan daha fazla deneyerek kabul ettik. Onu da söyleyelim yani. İhale öncesi bize teklif verecek firmaları davet ettik. Herkesin araçlarını bu yollarda denedik. Onu da söyleyelim. Daha ötesi bizim araçlarımızın servis hizmetlerini de alıyoruz belli bir süre içerisinde. Dolayısıyla o kadar karlı bir süreci yaşatıyoruz ki ve anlamlı. Tam üçte birinden bahsediyorum. Üstelik <clears throat> bunca döviz artışına rağmen, yani bunca fiyat artışına rağmen yaptığımız başarılı alışverişten bahsediyorum. Bu araçların dediğim gibi hepsi de üstüne basa basa söyleyelim ki yerli bizim malımız. Bu yeni araçlarımızın geçmişte alınan araçlarla arasındaki farklardan biraz bahsedeyim. Bir kere yolcu sayımız iki katına çıkıyor bu araçlarda.
Yeni metrobüslerimizle 300 yolcu taşıyacağımız kapasitede otobüsümüz var burada. Bir otobüste 300 yolcu. Böylelikle mevcut durumda sınırları zorlayarak 900 bine ulaştırdığımız kapasitemizi ilerleyen zamanda ekleyeceğimiz, filo ekleyeceğimiz otobüslerle aynı sayıdaki otobüsle 1,5 milyona kadar çıkartabileceğiz ya da daha konforlu bir ulaşım hattı sağlamış olacağız. Artık yolculuklar daha konforlu olacak. Dışa açılır metro tipi kayar kapılar sayesinde yolcularımız daha kolay inip binebilecekler. Yani daha önce vatandaşı sıkıştıran kapı sisteminin yerine dışa açılan o metro tipi kapıların böyle bir katkısı olacak. Yolculuk doluluk oranı tespit sistemiyle araçta kaç kişi olduğunu aracın tabelasından görüyor olacağız. Yani aslında çağdaş bir sistemden bahsediyoruz. Yeni tip klimaları İstanbulluları daha keyifli ve daha serin, daha konforlu ortamda seyahat ettirecekler. Az önce dediğim gibi <clears throat> aylarca deneyerek İstanbul'un o eğimli yapısında, topografyasında performansı yüksek bir biçimde hareket edebiliyor mu, seyahat edebiliyor mu diye inceleyerek kabul ettiğimiz, ihaleye girmesine kabul ettiğimiz, bakın almaktan bahsetmiyorum, girmesine kabul ettiğimiz firmaların arasında alınan bu iki araç hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan yolculuklarına devam ediyor olacaklar. Dolayısıyla aslında biz bu araçları kullanırken biz kazanmaya devam edeceğiz. Yeni nesil motorlarıyla çünkü daha az yakıt tüketecekler. Her şeyin ötesinde dediğim gibi yerli üretimi kullanarak milli sanayimizi de desteklemiş oluyoruz. 160 yerli ve yeni nesil metrobüsümüz, dediğim gibi az önce de ifade ettiğim gibi belki ikinci defa alkışlayacaksınız ama hak eder. İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Tabii altyapı yatırımları da yapıyoruz. Mevcut sistemin, mevcut durumun özellikle güvenlik tehdidi içeren sıkıntıları var. O anlamda ters yönden çalıştığında çok ciddi kaza riskini barındırdığını biliyoruz metrobüslerin. Yeni nesil metrobüs araçlarımızla zaman içerisinde ters yön istikamet çalışmasına da son vereceğiz. Bu sayede bu riski ortadan kaldıracağız. Şoförlerin güvenlik sorunlarını gidermek adına ki araçlarda biraz sonra konuklarımızın bir kısmıyla gezeriz. Onların güvenliğini de düşünüyoruz. Onlara özel kabinler üreterek daha konforlu işlerini yapabilecekleri ortam var ediyoruz. Değerli İstanbullular, Bahsettiğim araçların dışında bu törenin bir önemli nedeni daha var. Şu ana kadar yeni aldığımız metrobüs filomuza kattığımız araçlarımızdan bahsettim. Tabii ki bunlar değerli gelişmeler. Burada bahsettiğim şey az önce de ifade ettiğim gibi 1.2 milyarlık bir yatırım. Ancak bizim en çok değer verdiğimiz her aşamasında insan kaynağımız.
Bak 3 kişi oldu.
Bu insan kaynağı ama hizmet verdiğimiz 16 milyon İstanbullu ama hizmet veren 86 bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanı.
Böyle bir kişi geliyor. Ama çok uzak oğlum.
Biz insanımıza değer verirken de hepinizin yüzüne bakarken, gözlerinin içine bakarken söyleyeyim, yaşam biçiminize, düşüncelerinize, fikirlerinize asla bakmadan, müdahale etmeden bunu yapıyoruz. Sizlerin yaşam biçimleri ve tercihleri kişisel yaşamınızdır. Hepinizin o duygularına ama inancınızla, ama etnik kökeninizle, her türlü duygunuzla saygı duyan bir yönetimiz. Ama biz sizin iş gücü olarak, bizim çalışanımız olarak konforunuza, yaşadığınız sıkıntılara özenle eğiliyoruz.
Bağlanıyor.
Ve o anlamda sizlerin haklarını korumak, sizlere iyi imkanlar sunmak elbette bizim vazifemiz.
Girişi var mı? USB var.
Tabii bugünün zor koşullarında gerçekten ekonominin, gelirlerin çok sıkıntı olduğu, yani bu sıkıntı sadece sizi etkilemiyor, inanın bu süreci yönetme gayreti içerisinde olan kurumumuzu da tümden etkiliyor.
Uyuşturucu kaçak böyle. USB Deneyelim lan bir. USB işliyor mu? Değil mi? USB mi? USB.
Ama bütün bunlara rağmen sizlerin haklarını korumak, sizlere iyi imkanlar sunmak elbette bizim vazifemiz, sorumluluğumuz.
Tamam işte.
Bu sorumluluğun bir kaynağı da bunu bilmenizi isterim ki önceliği insan olan yönetim anlayışının dünyadaki tarifi de, ülkemizdeki de tarifi de sosyal demokrat anlayışıdır. Biz sosyal demokrat anlayışının fertleri olduğumuz için bunu yapıyoruz. Tabii ki faydası, maliyeti, kurumun sürdürülebilirliği, bütün bunları gözeterek de yapmak zorundayız.
4 kişi beğenmiş.
Çünkü bu kurum var olacak ki sizler de ekmeğinizi buradan sağlıklı bir biçimde elde edebiliyor olun. Bu bağlamda hem kurumun varlığı ve sürdürülebilirliği hem çalışanımızın, iş gücümüzün moralli bir biçimde kurumunu savunabilir ve sahiplenebilir bir biçimde yoluna devam etsin diye.
Böyle bir görünüyor oğlum.
Zira İETT personeli olmazsa zaten ne otobüsler bir yerden bir yere gidebilir, ne metrobüsler bir yerden bir yere gidebilir. Bu anlamda bugün İETT çalışanlarımız için de önemli bir atılım yapıyoruz. Bugün Kurtköy Garajı'nda bulunan işlettirme projesi modeline son veriyoruz.
İsim gözüküyor ben haberler. Haberim
Tabii nedir bu işlettirme projesi? 2018 yılında eski yönetim İstanbul 4 garajında işletme haklarını bazı firmalara veriyor değerli milletvekillerimiz. Özellikle sizin bilmenizi istiyorum. Yani otobüsleri işleten, personele maaş veren, araçların bakımını yapan aynı firma oluyor. Bu model ne yazık ki hakkaniyetli ve verimli bir model olmadığı görüldü. Otobüslerin bakımlarından tutun da personel haklarına kadar pek çok konuda aksaklıklar yaşandı. Çünkü hani burada şöyle bir sorun da var. Yani İETT aracı var. Yan yana geçişiyorlar. Otobüs şoförleri birbirine selam veriyor, korna çalıyor ama içinden diyor ki yani aynı işi yapıyoruz ama aramızda dağlar kadar fark var. Bu hakkaniyetli bir durum değil. Kaldı ki bakın buradan yine gözlerinizin içine baka baka sevgili çalışma arkadaşlarım. Bu ülkede taşeron işçi kavramına en büyük bayrağı açıp mücadele verenin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Ve o tarihten itibaren buradan geri adım atıp bugünün iktidarı bazı değişimleri yapmış olsa da hala hak edilen seviyeye gelmediğini sizler biliyorsunuz. Zaten yaşayan insanlarsınız. O bakımdan sizler aynı haklara kavuşacak ve hani tabiri caizse biz bütün ortamlarımızda bunu var etmek istiyoruz. Bu ülkede emekçi, alın teri döken insanların haklarının korunduğu bir envanterde eşit bir biçimde haklarını aldığı gün bu milletin refah içinde olması mümkündür. Başka türlü bunu sağlayamayız. Ancak değerli dostlar, bu zincirin halkaları gibidir. Yani kimsenin elinde sihirli değnek yok. Yani ne anlamda söylüyorum? Evet, biz kendi kapsamımızda bu tür değişiklikleri yaparak yönetim anlayışımızın, yönetim kültürümüzün, yönetim ahlakımızın örneklerini sunabiliriz ama örneğin Büyükşehir Belediyesi'ndeki bütün sorunları elimizdeki sihirli değnekle de çözemeyiz. Zincirin halkaları gibidir.
Bu nasıl halkalar? Evet, sizi çözebiliyoruz. Diğer o bütüncül sorunları çözemiyoruz. Sebebi ne? Çünkü ekonomi kötü. O zaman ekonominin de iyi olması lazım. Çünkü gelir dağılımındaki adaletsizlikler, eşitsizlikler sadece İBB'nin kendi alanında çözebileceği bir konu değil. 360 derece bütün ülkede çözebilmesi gereken bir problemdir. Çünkü gelir adaletsizliği var. Dolayısıyla sorunun temeli bir şekilde ekonomiyle ilgili sorunlar ve problemler, iş gücünün hakkını alamaması gibi sorunlar ve temelinde yatan süreçlerin mesulü ülkeyi yöneten akıldır. Yani tümden bir değişim bekliyorsak buradan söyleyelim ki ülkedeki bugünün yönetici aklını değiştirmek zorundayız. Ve hükümeti değiştirmek zorundayız. Çünkü başka bir yolu yok. Çünkü ehil insanlar, liyakatli insanlar bu ülkenin kaynaklarını inanın adil bir biçimde dağıtabilmeyi kolaylıkla başarırlar. Ve bu ülkenin her nimetinin, bu şehrin her nimetinin size ait olduğunu, size derken 86 milyondan 16 milyondan bahsediyorum. Size ait olduğunu, dolayısıyla aslında yöneticilerin vazifesinin size ait olan nimetleri size adil bir biçimde dağıtmakla mesul insanlar olduğunu da unutmayın. Her yerde söylüyorum. Bugün bu yaptığımız iş size lütuf değil. Ekrem İmamoğlu'nun size sağladığı bir kazanç değil. Ekrem İmamoğlu'nun sorumluluğunu ekip arkadaşlarıyla beraber iyi yaparak, doğru yaparak, iyi iş yapan, doğru iş yapan, adaletli iş yapan yönetici olma biçimidir. Yani ben aslında vazifemi yerine getiriyorum. O bakımdan her yerde söyledim, burada da söyleyeceğim. Ülkenin en büyük sorunu ülkeyi yöneten bir kısım insanları kutsallaştırma gayreti. Biz insanız ha, unutmayın. Sizin gibiyiz. İnsanız ve bir arada bu ülkeyi yönetme ve bu şehri yönetme gayretini ortaya koymak zorundayız. Peki ne yapıyoruz biz? Şunu yapıyoruz. Sizi bu eşitsiz ortamdan eşit ortama kavuşturuyoruz. Peki ne olacak? Evet, şoförlerimiz artık yılda 4 ikramiye alacak. Haftalık çalışma saatleri 45'ten 40'a düşecek. Diğerlerinde olduğu gibi tabii ki yemek ücretleriniz olacak sizlerin de.
Yıllık izin gün sayısı 14'ten 22'ye çıkacak. Tabii ki sizlerin 8 gün sosyal izin haklarınız olacak. Sosyal yardım paketi, tahsil yardımı, Ramazan yardımı gibi yardımlarımızdan da yararlanacaksınız. Aynı zamanda başarı puan ödülü, hasarsızlık primi, direksiyon primi, vardiya primi gibi İETT kurumuna ait motivasyon kaynaklarınız da olacak. Yani işinizi iyi yaptıkça primleriniz artacak. Evet, aramıza, ailemize katılanlar, değerli dostlar, bu haklarımızdan faydalanmış olacaksınız. Çünkü bizim için 16 milyon insanımızın her ferdinin sağlığı, mutluluğu, iyi şartlarda yaşaması ayrı bir önem kazanıyor. Bu yüzden size sağladığımız bu imkanların tek bir sebebi var. Sizler İstanbulluları hiç olmadığından daha fazla mutlu etmek zorundasınız. Bu konuda anlaştık mı? Yani benim yol arkadaşım İETT otobüsünü sürerken bana diyorlar ki gülmek sana yakışıyor, benden daha fazla gülmenin yakıştığı şoförler olmanızı istiyorum. Gülümseyen, insanına saygı duyan, insanına iyi davranan, yol gösteren birer Büyükşehir Belediyesi elçisi olacaksınız. Değerli dostlar, onun içindir ki biz İstanbul'da her gün güzel işler yapma gayretindeyiz. İstihdam yaratıyoruz. Bakın o aynı anda şu anda yer altında 10 hatta birden metro üretiyoruz. 10 binin üzerinde sizin gibi emekçi dostlarımız yer altında insanımıza daha konforlu bir ulaşım sunulması için metro üretiyor. Yeşil alanlar yapıyoruz, parklar yapıyoruz. Katı atıktan enerji üreten